Atatürk Üniversitesi'nde hareketli saatler yaşandı. Karşıt görüşlü iki grup arasında gün boyu devam eden gerginlik akşam saatlerinde kavgaya dönüştü. Edinilen bilgiye göre B D P'li öğrenciler K C K tutuklamalarına karşı açıklama yapmak istedi. Ülkücü öğrencilerin açıklama yapılmasını engellemek istemesi üzerine gerginlik yaşandı.
Atatürk Üniversitesi Kazım Karabekir Eğitim Fakültesi kampüsünde karşıt görüşlü öğrenciler arasında çıkan arbedeye polis müdahale etti. İddiaya göre bir grup B D P'li öğrenci K C K tutuklamalarına karşı açıklama yapmak istedi. Kazım Karabekir Eğitim Fakültesi kampüsü içerisinde açıklama yapmak isteyen B D P'li öğrencilere ülkücü öğrenciler karşılık verdi. Sabah saatlerinde başlayan gerginlik akşam üst seviyeye tırmandı. Her iki gruba dışarıdan da gençler eklendi. Gerilimin tırmandığı akşam saatlerinde iki grup arasında kavga yaşandı. Çıkan kavgada üç B D P'li öğrenci yaralandı. Yaşanan gerilim sonrası olay yerine gelen Ülkü Ocakları Erzurum İl Başkanı Abdullah Kırmacı, kampüs alanında öfkeli kalabalığı sakinleştirmeye çalıştı. Polisin müdahalesiyle olaylar daha fazla büyümeden önlendi. Erzurum Emniyeti kampüs içerisinde tedbirlerini artırırken gerginlik devam ediyor. Karşılıklı slogan atan gruba polis müdahale etti.